Evet değerli seyirciler, arkadaşlar ben Murat Bozdogan. Öncelikle tabii ki kucak dolusu selamlar gönderiyorum her zamanki gibi. Arkadaşlar bugün e, günlerden pazartesi, İsviçre'de bayram, Pfingstmontag burada. E, bütün Avrupa'da bayram diyebilirim. Almanya'da bugün çalışmıyor. E, Hollanda, Belçik, Belçika'da çalışmıyor. Fransa'da çalışmıyor. Onların bayramı olduğu için biz bugün evdeyiz. Ee, yarın salı gene işimiz var tabii ki. Arkadaşlar biz e, cumartesi günü bir yayın yaptık, canlı yayın yaptık. Hüseyin abim sağ olsun Almanya'dan, Hüseyin Derya Aslan, kendi YouTube kanalı da var. Ee, çok yeni açtı. Kaç hafta oluyor ya? üç hafta falan oluyor. Birkaç e, video yükledi. Çok güzel videolar yapıyor kendisi. Ve e, Hüseyin abimi tanıyanlar biliyor. Muhabbeti gerçekten e, çok güzel, e, kral muhabbet yapıyor. Dört dörtlük konuşması var. Allah razı olsun. Bana kendisi destek oldu. Onun yanında da Hüseyin kardeşim, Hüseyin Şahin sizin sigortacınız, e, Almanya'dan, Hannover'den e, katıldı. E, iki tane güzel canlı yayın yaptık. Çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ettirdi, ettiler. Elimizden geldiği kadar tabii ki e, güzel bir yayın yapmaya uğraştık. E, bizler de senelerin e, canlı yayın şeyi değiliz, yani profesyoneli değiliz ama yavaş yavaş herhalde olacak diye düşünüyorum. Çünkü her yaptığımız videoyla e, ben de fark ediyorum ki kalite, kalitesi e, videoların daha da iyi oluyor. Yavaş yavaş e, biz de profesyonel çalışmaya başladık. Amacımız, amacımız sizin e, evinize, oturma odanıza güzel bir muhabbet getirmek, e, güzel bir e, e, muhabbet yapmak. Siz de e, çayınızı, kahvenizi, artık ne içecekseniz içip keyfinizi yapıp bizi dinlemek. Arkadaşlar yorumlar geldi, çok yorumlar geldi, güzel yorumlar geldi. Aralarında e, sizin de duymanız gereken diye düşünüyorum yorumlar var. Daha kendilerine yazı olarak e, cevap vermedim. Şimdi birkaç tanesini buradan e, okuyup bu sorulara e, cevap vermek istiyorum. Kapatmayın. E, içinde e, il, il, çok ilginç sorular var. Yani bazı insanın aklına gelmeyecek sorular var. Onları da cevaplayalım. Siz de e, duymuş olursunuz. Serhat arkadaşımız yazmış. Selam Murat abi, ben aklımı karıştıran sorum olacak. Benim araba Mercedes iki bin dört model, farları beyaz ışık yapıyor. Bazıları beyaz farla ışıkla Almanya'ya giremezsin diyor. Farların sarı renkte olması gerekiyormuş. Bu konu hakkında bana yardımcı olabilir misiniz? Sevinirim, saygılar. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani sarı olması e, şart değil. Beyaz lambayla da bütün Avrupa'da tabii ki gezebilirsin. Yalnız unutmayın, e, çok ülkelerde e, gündüzde e, arabanın farları yanması lazım.
Murat Bey, Sıla yoluna inat edip sadece kimlik ile gümrükleri geçtiğinizi söylediniz. Evet. Gümrüklerde pasaportlara damga vuruluyor. Kimlik gösterdiğinizde bu durumda o damgayı nereye vuruluyor? Saygılarla Hakan altmış yedi. altmış yedi, aa, benimle e, aynı yaşta galiba. Ben de altmış yedi doğumluyum. Evet, e, Hakan Bey, gümrüklerde kimlik gösterdiğiniz zaman e, Türkiye'ye kadar damga falan vurulmuyor. Bir okutuyor onu. E, herhangi bir e, kayıt var mı sistemde diye. E, damga yok. Türkiye'ye girerken bakın bazen ufak bir kağıt veriyorlar. Çıkarken onu göstermeniz lazım. Bana kağıt mağıt vermediler. Çıkarken de sormadılar. Yani kimlikle e, İsviçre'den e, transit Türkiye'ye kadar gittim. Türkiye'ye de kimlikle girdim ve dönüşte de e, Yunanistan, Makedonya üzeri geldim ve hep kimlik gösterdim. Tabii ki yanımda e, pasaportum vardı. Herhangi bir şey olsa pasaportu gösterebilirdim. İlker Erdoğan Winterthur'dan yazmış. Eğlenceli, çok güzel bir program oldu. Yayın demiyorum artık, dizi gibi oldu. Çok teşekkür ederim İlker kardeşim. Allah senden razı olsun. Kendisi devamlı destek oluyor. Çok teşekkür ederim kendisine. Merhaba, merhaba ağabey. Türkiye bu sıralar çok karışık, herkes çaresiz. Bence güvenlik güçleri yetersiz kalıyor. Daha fazla önlem almak gerekiyor. Tatil yörelerinde özellikle tabii ki e, videolarımızda söylediğimiz gibi, anlattığımız gibi tedbirlerimizi almamız lazım. E, bilhassa Türkiye'ye giderken yollarda e, neler yapılacak onları da e, canlı yayınlarımızda da e, öbür videolarda da devamlı söyledik. Selam Murat Bey, ben bu sene arabayla Türkiye'ye televizyon götürmek istiyorum. Bunun hakkında bir bilginiz var mı? Saygılar. Bilgim var. Sen şimdi televizyon götürmek istiyormuşsun. Güzel, götür, güle güle kullan. Ee, Türkiye'ye girerken vergisini vereceksin tabii ki. Yani ben e, geçiririm, geçiririm, kaçak maçak e, iş deneme. Çünkü her arabayı e, arıyorlar. E, sen televizyon götüreceksen televizyon bir köşeye sıkışmaz. Bunu görecekler. Onun için baştan söyle televizyonun olduğunu, vergisini verirsin, ona göre geçirirsin, başın ağrımaz. Bu konuya gelince arkadaşlar, e, cep telefonu için cep rehberi var, app var. Cep rehberi e, Türkiye'den bu. Onu indirdiğiniz zaman bütün kanunlar, yani gümrük olsun, artık Türkiye hakkında ne olursa olsun hepsi orada yazıyor. Yani cep rehberini indirdiniz mi Türkçe olarak e, her şeyi oradan öğrenebilirsiniz. E, F beş Yücel, Allah razı olsun abiler. Ne demek, her zaman elimden geldiğince yardımcı olmaya hazırım. Güzel sözlerinizle beni gururlandırdınız. F beş Yücel kardeşimiz İngiltere'den, kendisinin de YouTube kanalı var. F beş Yücel yazdınız mı çıkar. Ee, bu hafta sonu, yani evvelsi gün kamp yapmaya gitti. Oradan da e, videolar e, hazırladı, yükledi YouTube'a. F beş Yücel yazdığınız zaman e, onun da çektiği videoları seyredebilirsiniz. Kaliteli videolar yapıyor. Drone, drone'lu, müzikli güzel videolar yapıyor. Yani bir göz atmaya değer diyorum ben. Ben. Kara Naki. Murat abi arabamı, arabam eşimin adına, araba kullanabilirim. Sonra sınırları geçebilirim. Eşimin ehliyeti yok. Araba sigortası da eşimin adına. Mehmet Derin e, arkadaşımız bunu cevaplamış. Merhaba e, Kara Naki. Eşiniz sizle beraber geliyorsa hiçbir sorun yok. Rahat bir şekilde arabayı kullanabilirsiniz. Eğer eşiniz sizle arabada gelmiyor ise mutlaka eşiniz si-, eşiniz size vekalet vermesi lazım. Yoksa arabayla Türkiye'ye giriş yapamazsınız. Selamlar Mehmet Derin. Mehmet e, kardeşime buradan kucak dolusu selamlar. Çok güzel cevaplamış. E, hanımınız yanında, yanınızda değilse vekaletname şart. Yoksa dediği gibi Türkiye'ye giriş yapamazsınız. İyi pazarlar, iyi yayınlar Robin Hood yazmış. Hay B B B ismi arkadaşın. Kaçak para usta. Haydan gelir huydan gider. Ben iki bin euro maaş alıyorum. Giderleri hiç e, giderleri çık, hiçbir şey kalmıyor. Nasıl ol, olur bu işler ben anlamıyorum. iki yüz otuz bin euro para biriktirmiş, kara paradır. Ee, arkadaşlar şimdi bu iki yüz otuz bin şöyle oluyor. Bu büyük miktardaki paralar, adamın belki bir dükkanı vardı, dönerci dükkanı vardır. Ee, onu satmıştır. Türkiye temelli dönecektir. Yani böyle bu paralar e, şey oluyor, adamın eline geliyor. iki yüz otuz bin euro, iki bin euro maaşla tabii ki giderleri çıktın mı kaç para kalıyor? Anca e, geçimini sağlayabiliyorsun. Fazla bir para biriktiremiyorsun tabii ki. Serkan Sezen, emeğine sağlık abim. Çok güzel paylaşım. Teşekkür ederim. Köprü senin galiba. Ben abim senden başka kimse yok. Çünkü yazıklar olsun, iki şirket zengin olsun diye köprü yap, yapılmış sanki. Yeni e, Çanakkale Köprüsü'nü söylüyor herhalde arkadaşımız. Doğru, çok e, pahalı olduğu için de, tabii fazla geçen de yok. Ama tabii ki ümit ediyoruz ki ileride daha fazla insanların imkanları olsun. Daha da güzel iyi paralar kazansın, köprülerden de geçebilsinler. Ama ben giderken de gelirken de gerçekten öyleydi. Sanki köprüyü Murat Bozdoğan'a yapmışlar. E, galiba bir, bir tane araba e, gelmişti bana karşı. Merhaba Murat Bey, sizi bir aydır severek takip ediyorum. Çok kaliteli ve bilgili bir kanal, kanalsınız ve size çok teşekkür ederim. Nünüfer Durak yazıyor bunu. Belçika'dan yazıyorum size ve arabayla İtalya'ya, oradan da gibi ile Yunanistan, Yunanistan'da Türkiye'ye giriş yapmak. İzmit'teki evimize gideceğiz. Bursa'yı çok seviyorum ve gezmeye mutlaka gideriz. Size başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Burada bir soru yok. Ee, beğeniyormuş. İyi ki varsınız. Tabii benim kanalımda e, sizler olmasanız ne değeri olur ki? Sizlersiniz yani benim kanalımı değerlendiren. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Avrupa vatandaşı olanlara pasaport bile lazım değil. Sadece kimlikle gidip geliyoruz. Bu da doğru. E, bende İsviçre kimliği var. İsviçre kimliğinden gidip geldim. Tabii ki e, Almanya'da da Alman vatandaşlığını aldıysanız üzerinize Alman kimliğinden de gidip gelebilirsiniz. Biz üçüncü ayın sonuna doğru Türkiye'ye gittik geldik. Arabayla geri gelirken gemiyle gelecektik. Yunan gümrüğüne geldik. Eşimin aşısı olmadığı için korona testi istediler. Biz de geri döndük. Bulgar'dan karayoluyla geldik. Hiçbir sorun olmadı. Orada daha isteniyordu o tarihte. Hatta Ocak ayında Mehmet Asir'le Hüseyin e, abim gitmişti. Geri dönerken Yunanistan'da e, test istenmişti. Hüseyin abimde sertifika vardı ama test yoktu. Geri döndüler, hastanede test yaptılar ve yine e, Yunanistan'a giriş yaptılar ama test yaptırdı. Ondan sonra yani geri döndüler, hastaneden test yaptılar. Yunanistan, Makedonya üzeri gelmişlerdi. E, Sa- Sandrine Gökgöl. Zaten korona testi kalktı. Arabayla seyahat edenlerden hiçbir şey istemiyorlar. Pasaportunu gösterip geçin, o kadar. Evet, şimdilik şu anda arkadaşlar hiçbir şey istenmiyor. Doğru. Ama tabii ki gelecek aya ne olur, e, Temmuz ayında ne olur onu göreceğiz. Takipte bulunun. Herhangi bir değişiklik olursa e, size anında bunu e, bildireceğiz. E, Sizin yapacağınız tek şey abone olmak, zili aktif yapın. Herhangi bir değişiklik oldu mu ben ve YouTube arkadaşlarım bunları size anında tabii ki bildireceğiz. Sandra, Sandrine, dilim dönmüyor bu sabah ya, Gök Göl. Merhaba, ben Fransa'da yaşıyorum. Transit geçine veyahut da seyahatta gelenden hiçbir şey istemiyorlar. Ee, şimdi tamam, böyle doğru, Almanya'dan, Hollanda'dan filan onlardan istenmiyor ama İngiltere'den isteniyormuş. İngiltere'den Fransa üzeri gideceklere isteniyormuş. Bir yanlışım varsa e, siz bana söyleyin. Bu benim son aldığım bilgi. Bu bilgiyi de Fransa'dan bir arkadaş yazmıştı. Ömer Altuner, Murat abi cumartesi günü hayırlı cumalar diliyorsun. Ya Ömer kardeşim işte oluyor be kardeşim valla. Bazen cuma günü, cuma, cumartesi diyorum, pazar diyorum. Bazen aklım karışıyor veyahut da bir şeyi düşünürken öyle konuşma e, yanlışlığı yapıyorum. Kusura bakmayın. E, böyle ufak tefek e, yanlışlıklar oluyor. E, kusura bakmayın. E, on, Ali dayı yazmış. Online alınca vinyetleri hızlı geçemiyor musun? E, şimdi Geçemiyor musun? Evet, e, online alınca vinyetleri hızlı geçemiyor musun? Avusturya'da bir uygulama var. E, Karawanken Tünel'in orada. Hızlı geçme sistemi var arkadaşlar.
Ee, normalde alabilirsin. Ee, orada da ödeyebilirsin gişede de, ama hızlı geç, geçme sistemini evvelden sen internetten aldıysan plakanı veriyorsun ve kameralı olan gişeye geliyorsun. Kamera senin plakanı okuyor, e, bariyere e, açılıyor ve hızlı geçiş yapabiliyorsun. Tabii ki yoğun e, okul tatilleri başlayınca oradan onu öyle alırsanız daha rahat, daha hızlı şekilde geçebilirsiniz. Merhaba, sadece Sırp'ta mı Avusturya, Macaristan ne olacak? Yine vinyet var mı? Sırp'ta arkadaşlar gişeden ödüyorsunuz. Veyahut da orada da bir alet satın alabil-, alabilirsiniz. Cama yapıştırıyorsunuz. Gidiş dönüş aşağı yukarı otuz beş euro yüklemeniz lazım. Ee, Avusturya, Macaristan'da e, vinyet var. Avusturya'ya e, vinyet alırken iki hafta evvelsi almanız lazım. Geç kaldıysanız bir hafta evvelsi veya da üç gün evvelsi alırsanız orada şirket olduğunu işaretlerseniz hemen aktif oluyor. Ondan sonra Efecan kırk üç e, kardeşimiz yazmış. Allah rahmet eylesin. Hani o bir gurbetçi bıçaklanmıştı. O videoyu yapmıştım. Ona yazmış. Abi selamun aleyküm. Bir veya iki sene önce Türk pasaportlu vatandaşlar Yunanistan üzeri giriş çıkış yapamıyor diye duydum. Bu sene Makedonya üzerinden gitmeyi düşündüm. Fakat arkadaşımın Avrupa pasaportu yok, Türk pasaportu var. Sizce bir sorun olur mu? Bunu da değerli Mehmet Derin kardeşim cevaplamış çok güzel bir şekilde. Merhaba, şu anda bütün koronadan dolayı kısıtlamalar kaldırıldı. Türk pasaportlarıyla Yunanistan'a giriş çıkış yapabilirsiniz. Oturum kartını veya oturma iznini yanınızda götürmeyi unutmayın. Selam Mehmet Derin. Arkadaşlar Şah Mehmet kardeşime teşekkür ediyorum. Tekrardan Şahin Yüce e, kardeşimiz, e, arkadaşımız güzel bir e, yorum yapmış. Burada başından geçen olay yalnız güzel değil. Size bunu kısaca bir okumak istiyorum. Bakın, merhaba, merhaba. Bundan dört yıl önce benim de başıma geldi. Türkiye'ye vardık. İstikamet Balıkesir ve Çanakkale'den yaklaşık yüz kilometre sonra bir ormanlık alanda benzin istasyonuna girdim. Petrol ofisi. Baba yol, yol bayağı yol yorgunluğu yorgunuydum. Yaklaşık yüz elli kilometre daha gitmem gerekiyordu ama mümkün değildi. Çünkü o kadar yol yorgunuydum ki ben de büyük oğlum on üç yaşında arabada uyuduk. Eşim de benzin istasyonunun yanında küçük oğlum ile beraber çay kahve içiyordu. Araba etrafını gözetleme maksatıyla, ama hırsızlar o kadar profesördü ki üç beş saniye içinde gerçekleşti. Ben uyanısıya kadar hırsızlar camı kırıp arabada eşimin o oturduğu ayaklık bölge yerinden çantayı alıp ormanlık alana kaçtılar. Maalesef çanta gitti. İçinde pasaportlar ve bir miktar para vardı. Sabaha karşı polisler ile beraber ormanlık alana girdik. Hırsızlar çantayı taşın üstüne bırakmış. Pasaport, kimlik kartlar, ehliyet, ruhsat, yeşil sigorta, kredi kartı hepsini geri bırakmışlar. beş yüz elli euro vardı. Çantada sadece onu almışlar. Ana para üç bin eşimdeydi ve tabii ki en önemlisi ailem ve çocuklarıma bana bir şey olmadı. Gelen mala mülke gelsin. Uzun lafın kısası, dikkatli olmak gerekir. Ben memlekete geldim diye seviniyordum. Burada bize bir şey olmaz diye o kadar zor ülkelerden geçtik. Bu olay başıma geldi.
Bu size büyük ders oldu. Halen içim diyor ki benzin istasyonunda çalışan bir iki çakal bu işi biliyordu. Yani planlı yapıldı. Evet, olabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz başımıza geliyor. Türkiye'de de oluyor. Onun için her yerde, yani sırf e, Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan, Avusturya'da dikkat e, etmek gerekmiyor. E, Türkiye'de de çok dikkat etmek gerekiyor. Türkiye'de de maalesef böyle olaylar oluyor. Vedat Erden, kolay gelsin abim. Almanya'da da aynısı, pasaporta artık Aufenthalt vurmuyorlar. Aynı İsviçre'de gibi ayrı oturma müsaadesi kartı var. Abi ben de sade sade Alman kimliğiyle gidip geliyorum. Pasaportu hiç göstermiyorum. Evet, kimlikle gidebilirsiniz. Avrupa Birliği kimliğiniz varsa sıkıntısız gidebilirsiniz. Ömer Altuner, kanalın adı Murat, yine de Mustafa diyenler var. Oluyor arkadaşlar öyle işte yanlışlıklar. Sıla yoluna çıkanlara önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bulgaristan'da benzin istasyonunda işçilere bile güvenmeyin. O M V dahili güvenlidir diye aracı kapı önünde park halinde bırakıp lavaboya gittim. Geldiğimde neredeyse operasyona başlayacaklardı. Aracın camından ne var ne yok diye arabaya bakıyorlardı. Bir dakika geç gelsem büyük bir sıkıntı. Bu olay güpegündüz öğlene doğru Kapıkule'ye son O M V'de oldu. Çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, devamlı her yerde tedbirinizi alın. E, imkanınız varsa birisi e, devamlı arabanın yanında kalırsa iyi olur. İki kişi iseniz birisi devamlı arabanın yanında kalsın. Tabii yalnız yola çıktığınız zaman bu zor oluyor. Ben de yalnız gittiğim için biliyorum. Benim de başımdan geliyor. Geçiyor. Çok güzel sohbet oldu. Hüseyin abiye, Hüseyin kardeşimize selam. Yozgatlı bir abonen var. Sırtın yere gelmez. Helal olsun Kenan arkadaşım. Murat kardeş, ben de Yozgatlıyım. Hüseyin arkadaşımız doğru konuştu. Evet, onu canlı yayında e, Yoz, Yozgatlı üzerine konuşma yapmıştı Hüseyin Şahin sigortacımız Hannover'den. Ee, uzaylı Dondili. Hayırlı geceler. Bir bilgilendirme yine de araştırın derim. Avusturya'nın sonunda A dört otobanda Macar gümrüğüne gelmeden sağda Shell benzinci vardı. T R yönü bazı videolarda inşaat olduğunu görünüyordu ama tamamen yıkmışlar orayı. Son şu an yok sanırım, yeniden yapılacak orası artık Shell mi olur yoksa başka isim mi altında benzinci mi olur göreceğiz. Yani oraya göre güvenip benzin veya vinyet alırım diye düşünmesinler sakın, saygılar. Evet, e, o bilgiyi de aldık. Murat abim çok iyi iş yapıyorsun, saygılar, emeğine sağlık, seni ilk günden beri izliyorum. Murat abi bir sorum olacak, Sırbistan'da E N P cihazı nasıl alınır ve kaç eurodur, bir de ne kadar yüklememiz lazım? Cevabın için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim Murat abim. Abdullah, onu Mehmet sana e, cevaplamış Mehmet dedin, yine tekrar sağ olsun. Merhaba Abdullah, E N P cihazı benzin istasyonundan alınır, fiyatı on yedi elli. Eğer gidiş geliş yüklemek istiyorsanız araç ara, araba ise otuz beş euro yüklemeniz yeterli. Toplam gidiş geliş otuz dört euro, bir euro seneye E N P üzerinde kalır. Selamlar. Evet arkadaşlar, onu benzin istasyonlarından alabilirsiniz ve otuz beş euro yüklemeniz lazım.
Dı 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 dı. Şimdi ben bakıyorum. Bayağı yorumlar gelmiş. Hepsini okuyamayacağım. Bayağı uzadı. Ee, burada bir soru daha var. Merhaba Murat abi, sana sormak istediğim, acaba yolda Hırvat veya Sırbistan'da otellerde konaklamak için acaba ön rezervasyon, ön rezervasyon lazım mı, yoksa yolda direkt otelde rezervasyon yapmadan konaklama bilir miyiz? Ve ben senden tavsiyede bulunacağım oteller var mı Murat abi? Bilgi verirsen sevinirim. Videolarını takip ediyorum. Çok güzel, anlamlı, süper. Selamlar. Ee, ona da Mehmet kardeşim. Ya Mehmet derim ben, gel <laughs> beraber yapalım bu işi. Merhaba Çek e, Karl. Çek Karl mıydı onun ismi ya? Heh, Çek Karl. Ön rezervasyonun faydası, eğer yaz sezonunda yani kalabalık sezonunda yola çıkarsanız o da sizin için ayrılmış olması, yolda da hemen internet üzeri rezervasyon yapma imkanınız var. Tabii otele vardığında eğer yer varsa yine yapma imkanınız var. Selamlar. Arkadaşlar yoğun olduğu zaman yani oda bulamama, bulamazsınız. Bakın dikkat edin. Onun için tarihi biliyorsanız şimdiden rezervasyon yaparsanız odanız e, hazır olmuş olur. Arkadaşlar çok uzadı, çok uzadı. E, yalnız sonlarına geldim sanıyorum. Hmm. Bir arkadaş yazıyor burada. S B G, S B G. Selam Murat Bey, hiç kimsenin dikkatini çekmeyen benim sormak istediğim, ben Edirne'den Ankara'ya kadar otoban H G S tek yön toplam tutarı ne kadar, bilgisi olan yanıtlarsa sevinirim. Çünkü ben varacağım yere H S G olmadan geçeceğim, gittiğim yerden alacağım. Ama H G S'ye ne kadar limit yükleyeceğim bilmiyorum. İşte sorun burada. iki bin on beş yılında Ankara'dan Edirne'ye kadar köprüde içinde yüz kırk T L civarındaydı. Ona da Mehmet e, Derin cevap vermiş. Merhaba, kendinize fazla yormayın. H G S konusunda sorunsuz gideceğiniz yere kadar gidin. Orada dinlendikten sonra araba ruhsatıyla P T T'ye gidin ve H G S'niz var ise, bu da geldiğiniz e, araç plakasına bağlı ise o andaki borcunuzu sorun ve ödemeyi yapın. on beş gün zamanınız var. Eğer H G S yoksa araba ruhsatını verip H G S alın, size de hemen borcunuz ortaya çıkar. Ödeyin ve gerekirse bakiye yükleyin. Selamlar Mehmet Derin. Arkadaşlar aynen öyle yapabilirsiniz. Gidin oraya, dinlenin. Yarınsı gün yaparsınız. Çok uzadı bu video. Onun için kapatmam gerekiyor. Ve sorulara geldik. Murat kardeşim çok teşekkür ederim. Benim sorumu çok güzel cevapladın. Çok memnun oldum. Sevgiler, başarılar devamını dilerim. Celalettin Kayıkçı yazmış. Herhalde bu son videoda e, soruları cevaplamıştım. Ondan e, dolayı yazmış arkadaşımız. Ben de teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun beni seyrettiğiniz için. Beğendiyseniz bir like verirseniz sevinirim. Abone olmadıysanız, destek olursanız abone olarak bana daha çok sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. En sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.